Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün General Mobile G M yirmi Pro alınır mı? Veya G M yirmi Pro almak yerine al-, alternatif olarak baş-, başka hangi telefonları alabilirsiniz? Bugün size bunları söyleyeceğim. İsterseniz videomuza başlayalım. Ee, bu arada arkadaşlar videoya başlamadan önce aşağıdan bir yerden kanalıma abone olup videoma like atarsanız sevinirim. İlk önce arkadaşlar telefonun ben, e, hangi yönlerinden memnun kaldım, hangi yönlerinden memnun kalmadım, e, bunları söyleyeceğim. İlk önce t-, arkadaşlar telefonun tasarımının hoş olduğunu söyleyebilirim. Yani bence gayet hoş, gayet, e, çekici bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Benim elimde şu an, e, siyah rengi var. Siyah rengi dışında arkadaşlar, e, iki rengi daha var. Yani toplamda üç rengi var. E, siyah, beyaz, bir de galiba Lotus mavisi adı altında bir tane, e, bir tane daha rengi vardı arkadaşlar. Yani toplamda cihazın üç rengi var. E, bana kalırsa en güzel rengi siyah. E, şu şekilde arka tasarımını gösterebilirim arkadaşlar. Şurada yüz sekiz megapiksel yazıyor. E, umarım netlemiştir kamera ama arkadaşlar telefonun kamerası yüz sekiz megapiksel değil, kırk sekiz megapiksel. E, bu bir mod aracılığı ile telefonun kendi kamera modundaki bir, e, aracılık ile yüz sekiz megapiksellik fotoğraf çekiyorsunuz. Ama arkadaşlar telefonun, e, fotoğrafın sadece çözünürlüğü yüz sekiz megapiksel. Telefonun asıl kendi kamerası yüz sekiz megapiksel değil, kırk sekiz megapiksellik bir ana kamerası var. E, onun dışında arkadaşlar ben telefonu kullandığım zaman telefonda en çok memnun kalmadığım yönü şu şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar telefonun kamerasında maalesef, e, O I S yok. Zaten optik imaj sabitleyiciyi maalesef ki iki bin lira, iki bin yüz lira gibi bir bantta bekleyemeyiz. E, bildiğim kadarıyla E I S de yok. Keşke olsaydı. E, çünkü arkadaşlar telefon bin seksen p otuz F P S bir video kaydı sağlıyor size. Ama bin seksen p otuz F P S maalesef ki arkadaşlar günümüzün şartlarına göre biraz düşük olduğunu söyleyebilirim. E, videolar biraz fazla sarsıntı oluyor E I S ve O I S olmadığından kaynaklı. E, ben video çektiğimden dolayı, YouTube'a video içerikleri ürettiğimden dolayı bu durumdan biraz muzdariptim. E, ama arkadaşlar birkaç program aracılığı ile görüntü kalitesini biraz daha iyileştirdiğinizi, iyileştirebildiğinizi söyleyebilirim. Onun dışında telefonun içerisinde MediaTek'in Helio P yetmiş işlemcisi var. Bu P yetmiş işlemcisi arkadaşlar gündelik işlerde gayet sizin işinize yarayacaktır. Yani İnstagram, YouTube gibi uygulamalar, uygulamalarda sizin işinizi görecektir. Ama arkadaşlar, e, konu oyun tarafına geldiğimiz zaman, e, şu an örnek olarak P U B G Mobile diyebilirim. P U B G Mobile gibi bir oyuna geldiğimiz zaman, e, üst bir performans maalesef ki zaten bekleyemeyiz. E, telefonun açtığı maksimum ayarlar, e, yanlış hatırlamıyorsam H D yüksek ayarlarda açıyor. Ve arkadaşlar, e, grafik ayarını düşüğe, kare hızını ise alabildiğiniz kadar yükseğe aldığınız zaman, e, bu performans, yani Oyundaki akıcılık sizin için biraz daha iyi olacaktır. E, ben oyun performansına da bir şey demiyorum. Sonuçta arkadaşlar e, iki bin iki bin yüz lira gibi bir band, e, fiyat bandında böyle bir telefon görmek cidden benim açımdan güzel oldu. Çünkü bu telefonun sağladığı özelliklere e, iki bin beş yüz üç bin lira gibi fiyat yazan bazı firmalar da var. Onun dışında arkadaşlar telefonun içerisinde benim iki bin, iki bin yüz ya iki bin beş yüz liradan aşağı bir fiyat bandında gördüğüm bence en güzel özellik diyebilirim. Arkadaşlar telefonda yüz yirmi sekiz gigabayt dahili depolama, altı gigabayt da RAM mevcut. Cidden arkadaşlar altı gigabayt RAM sizin kullanımınız için malum Android bir telefon. E, ne kadar uygulama falan açarsanız RAM o kadar fazla şiş-, şişecektir. altı gigabayt RAM olması gayet güzel, yakışmış, çok güzel. yüz yirmi sekiz gigabayt olması o da güzel. Çünkü iki bin lira fiyat bandına arkadaşlar otuz iki gigabayt telefon bile bulabiliyorsunuz. otuz iki gigabayt büyük ihtimalle vardır ama yüz yirmi sekiz gigabayt bir telefon bulmak zor arkadaşlar. Bir de yanında altı gigabayt RAM ve e, MediaTek'in Helio P yetmiş işlemcisi gibi bir işlemcisi var. E, genel toplama baktığımız zaman bu arada telefonun ekranı arkadaşlar I P S L C D, e, herhangi bir şekilde AMOLED bir ekran yok. Ama arkadaşlar telefonun, e, ekranının kalitesinin ben size iyi olduğunu söyleyebilirim. bin seksen p bir ekranı var telefon. bin seksen p bir e, ekran var. E, güzel arkadaşlar. Bu fiyat bandında dediğim gibi büyük ihtimalle yedi yüz yirmi p ekranı olan bile telefon vardır. Hatta yanlış hatırlamıyorsam G M yirmide yedi yüz yirmi p vardı. E, umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Yanlış hatırlıyorsam yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Telefonun içerisinde dört bin elli miliamperlik bir batarya var. dört bin elli miliamperlik bir batarya aslında çok fazla oyun, çok fazla, e, sosyal medya işleriyle falan uğraşmıyorsanız dört bin elli miliamperlik batarya bir gününüzü arkadaşlar büyük ihtimalle, e, geçirecektir. Ha, ikinci gün, üçüncü gün olur mu bilmiyorum. E, çok fazla oyun, e, sosyal medya, video falan filan izlemiyorsanız arkadaşlar, e, dört bin elli miliamperlik batarya büyük olasılıkla sizin bir gününüzü çıkaracaktır. E, akşam yatmadan önce telefonunuzu şarja takacaksınızdır büyük olasılık. Artık ikinci günü, üçüncü günü çıkarır mı bilmiyorum. Ben kullandığım sürede, e, bir günümü çıkarıyordu. Aşırı, aşırı şekilde oyun ve sosyal medyada falan takılmıyorsam bir günümü çıkarıyordu ama dediğim gibi yatmadan önce bir telefonunuzu şarja takmanız, e, gerekebilir. Onun dışında telefonda parmak izi ve yüz tanıma var. E, bu da güzel. Bu zaten artık normalleşen bir <laughs> özellikler diyebilirim arkadaşlar. Ben toplam olarak bence fiyat bandına baktığımız zaman memnun kaldığım yönlerim cidden tasarımı güzel. E, ekranı hoşuma gitti.
Onun dışında e, performansı eğer çok fazla e, oyun için alıyorsanız, P U B G Mobile gibi bir oyun için satın alıyorsanız eğer bu telefonu, dediğim gibi arkadaşlar fazla bir performans beklemeyin. Ama arkadaşlar e, işte kasıyor, donuyor gibi şeyler de söyleyemeyeceğim. Yalan yok şimdi, bu telefon donmuyor. Ben oynadığım sürede donmuyordu. E, hatta kanalımda onun testini de bulabilirsiniz arkadaşlar. E, karta koyarım büyük olasılık. E, koymadıysam bile kanalımda e, rahatlıkla bulabilirsiniz General Mobile G M yirmi Pro'nun P U B G Mobile performans testini. E, bence oyun tarafında da çok bir problem olduğunu düşünmüyorum. Tasarımı güzel. Kamerası keşke arkadaşlar kamerada birazdan video tarafına önem sağlansaydı. bin seksen p altmış F P S veya dört K otuz F P S video çekilseydi tadından yenmezdi. Bir de arkadaşlar E I S olmadığından dolayı maalesef video falan çekerken telefonu sabit bir şekilde tutmanız lazım. Eğer yürüyorsanız veya koşuyorsanız maalesef ki arkadaşlar e, arka kamerada fazlasıyla sallanacaktır video. En azından bir E I S konulsaydı e, daha mutlu olurdum. Bu arada telefonun içerisinde Android on var. Android on bir gelir mi bilmiyorum arkadaşlar. E, genel toplam bu. Ben telefonun çoğu tarafından memnun kaldım. Ee, bir tek dediğim gibi kamerası beni biraz tatmin etmedi video tarafında. Fotoğraf tarafında arkadaşlar ön arka kamera tarafında e, fiyatına göre güzel bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Ama maalesef dediğim gibi arka kamerada iyisi olmaması beni üzdü. A, e, peki G M yirmi Pro yerine başka hangi telefonu alabiliriz? E, öneri olarak bunu söylüyorum. Arkadaşlar Samsung'un M yirmi bir modeli G M yirmi Pro'nun bazı özelliklerinden daha üstün olarak gördüm karşılaştırması yap-, karşılaştırma yaptığım zaman. Batarya olarak cidden arkadaşlar M yirmi bir ile e, G M yirmi Pro'nun arasında cidden dağlar kadar fark var diyebilirim. E, G M yirmi Pro'da dört bin elli miliamperlik bir batarya mevcutken Samsung'un M yirmi bir modelinde altı bin miliamperlik bir batarya var arkadaşlar. Ve altı bin miliamperlik bataryanın ben cidden yüksek olduğunu söyleyebilirim. Hatta büyük olasılık M yirmi birden e, bir gününüzü çıkarırsınız eğer çok fazla oyun ve işte video falan filan izlemiyorsanız, hatta ikinci günde zorlayabilirsiniz diyebilirim. E, keşke benim açımdan dört bin beş yüz miliamperlik gibi bir bataryada yapabilirlerdi G M yirmi Pro'ya. Ama dört bin miliamperlik, dört bin elli miliamperlik bir bataryada o kadar da kötü olduğunu söyleyemem. E, işlemci tarafında arkadaşlar M yirmi birde e, bir tık daha iyi bir işlemci olduğunu söyleyebilirim size. Exynos'un işlemcisi vardı yanılmıyorsam. E, P U B G testini izlediğim zaman arkadaşlar <laughs> aşırı derecede şaşırdım böyle. Ben Samsung'un M yirmi bir modelinde de e, maksimum yüksek ayarlarda açacağını düşünüyordum. Fakat orada aşırı falan gördüm. Neden oldu bilmiyorum. Ama e, en azından General Mobile G M yirmi Pro'da bir aşırı yüksek açsaydı, bir kırk beş F P S'te falan oynayabilseydik, e, o da güzel olurdu.
E, aralarında bir yüz elli iki yüz liralık bir fark vardı yanılmıyorsam. G M yirmi Pro ile M yirmi bir, e, arasında. M yirmi bir biraz daha yüksek fiyatlı. Ama arkadaşlar size şunu söyleyebilirim. Eğer bütçeniz yoksa, e, yoksa dediğim şu şekilde. Yani benim iki bin yüz, e, iki bin iki yüz lira bir bütçem var ve onun üzerine kesinlikle çıkamıyorum diyorsanız arkadaşlar G M yirmi Pro cidden güzel bir telefon. Bunu söyleyebilirim. E, tabii ki güncelleme alır mı almaz mı o tarafını bilmiyorum. Malum zamanda biraz problem çeken bir firma. E, umarım bu problemlerini şu an düzeltmişlerdir veya düzeltmeye uğraşıyorlardır. E, bunu cidden cani gönülden isterim. Çünkü Türk telefon üreticilerinde benim en çok sevdiğim firma, e, General Mobile'dır. Zamanında çok ürününü de kullandım açıkçası. Şu an kulaklığını vesaire de kullanıyorum. Kablosuz kulaklığını. E, diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. En son şunu söyleyebilirim. Dediğim gibi iki bin yüz, iki bin iki yüz, iki bin lira gibi bütçeniz varsa G M yirmi Pro alınabilir. Güzel. Dediğim gibi hatta video çekmiyorsanız arkadaşlar, e, bu bin seksen p otuz F P S olayı sizin için hatta önemsizdir. Çünkü video çekmeyen bir insan telefon isterse dört K altmış F P S çeksin. Video çekmiyorsanız, e, bu sizi ilgilendirmez. Ama arkadaşlar telefonun fotoğraf kalitesinin iyi olduğunu söyleyebilirim. yüz sekiz megapiksellik bir fotoğraf çekebiliyorsunuz ama E, telefonun kendi kamerası yüz sekiz megapiksel değil. Bunu söyleyeyim, yeniden belirtmek isterim. Telefonun kendi kamerası kırk sekiz megapiksel. Telefonun kendi kamera arayüzünde yüz sekiz megapiksellik modunu açarsanız yüz sekiz megapiksel çözünürlüğünde video çekebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar en son belirtmek istediğim bir şey, e, iki bin iki bin yüz lira gibi bir fiyat bandında bence altı gigabayt RAM ve yüz yirmi sekiz gigabayt depolamanın olması gayet hoşuma gitti. Maalesef ki M yirmi birde dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabaytlık dahil depolama var. Ee, fazla uygulama, fazla fotoğraf, video çeken bir insan, bir insan altmış dört gigabayt yeter mi bilmiyorum ama, e, yüz yirmi sekiz gigabayt, e, cidden çok ım, ağır şekilde telefonu kullanmıyorsanız, yani önünüze gelen işte uygulamayı vesaire indirmiyorsanız, e, büyük ihtimalle arkadaşlar yüz yirmi sekiz gigabayt size yetecektir. altmış dört de yetebilir aslında fazla şekilde uygulama falan yüklemiyorsanız. E, tabii ki arkadaşlar karar sizin. Telefonu almadan önce ıı, telefonların karşılaştırmasını vesaire yapabilirsiniz. Zaten internette ufak bir Google'lama ile G M yirmi Pro'nun veya Samsung Galaxy M yirmi birin, e, tüm teknik detaylarını bulabilirsiniz, yani ulaşabilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar da. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Bay bay.